Arkadaşlar ikinci bölümden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık.
Kanalizasyon kulesinde kanca varmış, onu bulacağız.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey öğrendik. Çevreden baktık. <laughs>
<laughs> Şimdi hücremize geri dönelim.
Evet.
Nasıl döneceğiz?
Sonra uyuyacağız. Kalkacağız. Sonra
Ya yine aynı yere geldim ben.
nasıl?
Yanlış geçtim. Siz nasıl geçtiniz lan? Biz kaybolduk.
Gittik. Bir dakika, benim köpek hayvanım mı var oğlum?
Ha, zıplamaya bastık.
Benim burada atım nasıl öyle anlamadım ben.
Zıplamayla gideceğiz.
Evet biliyorum.
Ananın düşüyordu. Arkadaşlar aşağıda bir şey var.
Şempanzini bananini orangutanini anansi.
Sus girsin.
Ben de. Ben pervaneden çıktım.
Siz nereye gittiniz oğlum?
Ben pervanenin oradayım ve geçiyorum. Ve o hapise, ben hapishaneye geldim bile.
Neredesiniz siz? He.
Ben yatıyorum.
Acaba burada mı? Burada falan olabilir mi?
Yattım.
Burada.
Ah.
Yattın mı?
Uyuduk.
Dışarı mı bakacağız?
Ben biliyorum nerede olduğunu.
Sabah oldu değil mi?
Nerede? Oldu.
Ben nerede?
Tam dışarı ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Nerede?
Hamza şuradan gidiyor. Bak dışarıda ben şey gördüm.
Burası.
Ha, bura mı?
Evet bak orası.
Burada kanalizasyon geçidi var.
Evet. Ben de o Furkan abi.
Tamam, kanca varmış. Bunu oraya at- atacağız herhalde değil mi?
Kanca yok ya bu bizde.
Hayır.
Atakan yüzüyor lan.
Bu çarşafı kancaya atıp geçeceğiz herhalde.
Kanca nerede?
Burası boşluk. Bu, burada bir tane boşluk var. Bu boşluk nerede bu acaba?
Oğlum kanalizasyon kulesi diyor. Bu kule değil ki. Kule lazım.
Kanka şurada kocaman fener var. Aydınlatıyor.
Hani?
Şurada.
O feneri boş ver şimdi. Kule lazım, kule.
Herkes ayrılsın bulmaya çalışsın o zaman.
Kule bu değil mi? Kule.
Yok.
Ben arabaya gidiyorum.
Kanalizasyon kulesi diyor da nerede acaba?
Bir boşluk olması lazım.
Ve evet.
Ben iki tane boşluk buldum Furkan. Ben bir.
Nereye tıkla mıkla bir şey yok.
Aa bir tane de yakında buldum. Bundan geçiyorum. Şuradan mı geçeceğiz acaba?
Bak arkadaşlar akşam buraya geldik. Bir dakika.
Ne oldu?
Bizim geldiğimiz yer burasıydı. Çamaşır yeri vardı ya, ben o yeri buldum.
Orasıydı.
Bence hücrenin içinden gireceğiz.
Ama cidden.
Ben hücrenin içine bakıyorum.
Tamam sen bütün hücrelerin yerine bak. Ne?
En üst kattaki hücreye bakmadık biz.
Tarama şeyi var. Arkadaşlar.
Ben en üst kattaki hücreye
Ben bir tane bir şey buldum.
Ne buldun?
Yoksa bu akşam geldiğimiz yer. Akşam şey olan yer bu.
Ne o?
Furkan abi.
Hı.
Akşam lazerli olan yer. Bak biz buradan çıkmıştık.
Hmm.
Girersem ötür bu.
Yok, ötmez herhalde.
Sen yerime gel. Ben sana eşyalarımı vereyim.
Ömer ışınlandı.
Örtmez oğlum orada. Ötmez girsin.
Öter.
Yok yok ötmez. Sen güven.
Ötmüyormuş. Yoksa bu akşam geldiğimiz yer mi?
Gündüz buradan girsen bir şey olur mu? Ha, girilmiyormuş gündüz.
Hadi bakayım.
Bence gece yapalım, şuraya girelim ya. Tekrar. Oradadır çünkü.
Ben kaya çıktı ki baba.
Ben gece yapıyorum.
Yok yapma.
Yap yap.
Yapma lan.
Yaptım.
Yaptı. Neyse girelim şuradan bir şur şuraya tekrar bakalım ya.
Arkadaş. Fare.
Çünkü kanalizasyon burası değil mi?
Evet.
Bura, burada
Şuraya bak. Kıramıyoruz, edemiyoruz.
ne oluyor ya?
Ya oğlum.
Elimizdeki eşyaları hiç kullanamıyoruz. Biraz saçma. Tek gerekli olan bir şeylerde kullanabiliyoruz.
Beni niye geri attı?
Kırmak falan da yok. O biraz saçma olmuş.
Geri atıyor ya. Geri atıyor beni nedense.
Bu telsiz ne işe yarıyor?
Ben öldüm.
Dünyanın dışına.
Burada doğdum.
Lan ben de düştüm. Salak gibi atladım.
Acaba kanalizasyon kanalizasyon bu mu acaba?
Kanka biz burayı açmıştık.
Bu mu kanalizasyon?
Hı. Olabilir. Dur.
Furkan bir şey, bir şey buldum.
Tamam.
Envantere girince
Ne?
bak envantere girince şey oluyor.
Evet, yere girince. At, oğlum bir şey diyeceğim yine.
Bayağı bir yazı çıkıyor.
Bir şey diyeceğim yine burada.
Ben daha yeni mi fark ediyorum?
Bir şey diyeceğim yine burada kilitli kapı var. Çamaşırların orada.
Siz neredesiniz?
O kapının anahtarı Atakan'da.
Siz neredesiniz?
Atakan.
Ben yukarı çıkıyorum bir dakika.
Bende yok ki.
O zaman o anahtar o zaman bir kerelik.
Anahtar.
Var ya anahtar.
İngilizce anahtarı.
Kanalizasyon burası değil mi ya?
Ha?
Bakayım.
Kanalizasyon burası değil mi?
Bakayım.
Galiba aşağı mı ineceğiz?
Bura.
Allah olabilir.
O kule nerede burada?
Kule bence yok ya. Sallıyor.
Yaratıcı, yaratıcı açıp o boşluktan geçelim mi?
Öyle bir şey yok Hamza.
Hayır.
Biz yaratıcıların işi değil.
Buldum.
Biz baba prosek burayı çözeriz. Bir şeyler yaparız. Bu yerde kaçarız abi.
Acaba bu suları aç kapatacak mıyız? Nasıl suları kapatacağız?
Suların içine gir.
Şu lazerler vardı ya, lazerlerin orada bir şey olabilir ya.
Aşağı gidiyorum ben.
Aşağıda bir şey yok.
Lan boğulma varmış ya. Bir dakika aşağıda bir şeyler görüyorum.
Ne görüyorsun?
Oha.
Diken gibi şeyler var. Aa aşağıda dikenler var.
Kanalizasyon boşluğu bu.
Hani?
Buldum.
Ne? Yap bir şeyler yapmayı dene.
Neredesin sen? Öldü.
Ben de burada doğdum.
Bu lazerlerin orada bir şey olabilir ya.
Adam yok.
Yok. Atakan kapıyı açsana.
Abi neredesiniz?
Ne?
Anahtar yok ki.
Kapıyı aç.
Anahtar yok ki.
Tamam.
Herhalde bir kerelik.
Burada lazerler var. Buraya geçeceğiz muhtemelen de.
Kanka şurada kapı kilitli de. Atakan öldü.
Bir şey mi?
Yollardan geçmeye çalışıyorum.
Abi bir oyunun mantığını anlamasam hiç, hiç oyun zevkli olmuyor benim için.
Oğlum geç.
Kanalizasyon kulesi. Onu bulmamız gerekiyor. Bu çarşafı orada kullanmamız lazımmış. Onu buldum.
Oğlum az önce ben bulmuştum.
Ama işte bulamıyoruz.
Böyle toprak falan vardı. Aşağı atlayınca ölüyorsun.
Kanka ben gördüm işte orayı.
O zaman yanlış yer demek.
O kanalizasyon şey değil.
Ölüyorsan yanlış yer. Bu beyaz şeyi kullanıp kullanmayı dene orada.
Bir dakika ne diyor?
Ya ben geliyorum siz gidiyoruz. Bu nasıl iş ya?
Nasıl ben geliyorum siz gidiyorsunuz. Bu nasıl iş ya?
Acaba dışarıda mı ya? Gündüz mü arayacağız?
Gündüz arama.
Vallahi bilmiyorum ya. Bence gece daha mantıklı da. Bence gündüz de.
Bak burası ha. Burası.
Kanka orası şey değil.
Bir dakika oğlum, şurada bir şey var. Bu ya. Bu değil mi oğlum? Bu kancı değil mi?
Ee, e, evet.
Bunu da kullanacağız herhalde. Buraya da kullanacağız.
Evet.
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 Bak demek ki buymuş.
Benim bedava.
İki saattir arıyoruz ya. Heh. Tamam ya.
Oğlum bu ne kadar kolaymış ya.
Bu
Arkadaşlar ya.
önüm, gözümüz önündeki şey görmüyoruz.
Arkadaşlar siz de yardım edin bizi bulamadığım şey.
Aa buldum burası. Açalım.
Aç aç burası muhtemelen.
Ne kadar kolay şey ya.
Açılmıyor.
Şeyler elindeki tornavidayla değil.
Açıl.
Ya çık Hamza, açmayı
Çık Hamza.
Çıkın çıkın.
bilmiyorsun ya.
Açık ya açacağım. Çıkmıyor ki alttaki şey.
Çıkın be. Hepiniz çıkın.
Çıkın lan abiniz gel.
Open that. Açtım al.
Ha, bu kadar basit.
Dur bir şey değil.
Ömer elli beş otuz dört diyor. Ne oldu? Efendim?
Hangisi diyor?
Ne oldu?
Şu ventten girin diyor. Şey kütüphaneye falan gideceğiz herhalde. Kütüphane diyor.
Oğlum yürüyerek gidebilirdik. Evimize gidip şey hapiste gidip uyanıp giderdik sabah.
Öyle gideceğiz demek ki. Gece bir demek ki gideceğiz.
Gece de giderdik de.
Gece değil mi?
Geceyle yolunu bilmiyoruz.
Şu an gece.
Gece nereden gidileceğini bilmiyorsun. Ama oradan gidilmiyor. Kapı kilitliye doğru. Biraz mantıksız konuş. Fuck of of of.
İniyorsunuz mu ventten?
Geliyor.
<clears throat>
Allah Allah ne kadar uzun bu da ya.
Devam devam.
Sıkılmaya başladım. Arkadaşlar ben sıkılmayayım, siz de sıkılmayın.
Sen de.
Eğlendir biraz.
Sen benim önümdesin.
Bili bili çekmiyor mu bile bile?
Atakan bir sus kardeşim ya.
Sen de oturuyorsun.
Ömer hala ayakta
Arkadaşlar, oğlum arkadaşlar aşağısı ne?
Oğlum hala bitmiyor lan. Hah geldim.
Aşağısı ne arkadaşlar?
Geldim geldim geldim. Ne diyorsun? Geldim.
Atladım.
Bana ne bekliyor?
Neresi lan burası? Kütüphane burası. Kütüphane. Hamza abi orayı nasıl geçti lan?
Buradan geçti. Sonra ha yok. Buradan değil.
Arkadaşlar parkur yapacağız.
Evet, burada kaldım ben.
Ben de burada kaldım.
Hepiniz orada kalmayın.
Aşağı düştüm. Şuradan geçeceğiz.
Aa!
Parkur var.
Şuradan geçeceğiz de biz kaldık.
O zaman aşağı
Eee
Nasıl atlayacağız?
atlayamıyorsunuz.
Ömer'in yanına ışınlanalım.
Dur, Ömer'in yanına ışınlanacağız mecbur. Ömer dur orada.
geçemedim. Kaldım burada.
Oy baba piro.
Neden hep beni zombi ışınlıyorsunuz lan?
Beni de
Kazandım ben. Yanıma gelin. Kazandım ben. Fuki ya.
Tamam, düştük, düşüp geldim.
Bak işte ben ben tekte yaptım oğlum.
<laughs> Sen kazanınca biz de kazanacağız.
Tekte yaptım.
Sonra
Ben de merdiven ışınlaya geçiyorum.
Bak ölünce yanıma geliyorsunuz.
şuradan mı geldin sen? Buradan mı gideceğiz?
Kanka aşağıda adam var.
Aa!
Şu karşıya geçeceğiz. Gel gel buraya. Buradan gelmedin değil mi?
Kanka yukarı tırmanacak mıyız acaba?
Furkan abi yanınıza ışınlayın beni.
Merdivenden geçeceğiz. Düş Atakan, düşünce şey yapıyorsun.
Atakan yap şunu ya. Aa düştüm. Atakan.
Gelin, buldum checkpoint'i.
Ola. Bu ne?
Şu ipten geçeceğiz.
Ana.
Geç geç.
Demir kanca onlar.
Önce mi? Tamam geç.
Aa. Of, neredeyiz?
İlerliyoruz Hamza ile biz.
Aa.
Ben de aşağı mı ineceğiz lan acaba?
Hamza Ali.
Aşağı herhalde, yukarı yok.
Aa.
Ha, bir şey aldık burada, harita.
Arkadaşlar.
Hapishanenin haritası galiba bu.
Bana gelmedi.
Bana gel. Bana da geldi.
Tek tek bir tane var herhalde. Bak.
Şuradan gidiyoruz yukarı.
Gelin yukarı buradan.
Hamza'da Hamza'yı takip ediyoruz.
Benim
Atakan sen de bir şey yani bizi takip et. Kendim.
Mantar. Buldum.
Aa evet. Ama mantar bir şey işe yaramaz. Bu ne? Heh.
Furki gelin buraya.
Geliyorum. Geldim. Ne yapıyoruz? Ha, aşağı iniyoruz yine.
Tornavida hala değil.
ya
Şuradan gidiyoruz.
buradan mısınız?
Kaç dakika oldu Ömer?
Düz mü gideceğiz? Sol ha sağ. Ay düz.
Mantar.
Bunlar kaç dakika oluyor?
on bir.
Tamam, devam.
Devam ki. Şimdi arkadaşlar böyle bir videolarımız beğenir inşallah.
Ah, çıkamıyorum.
Güzel olur inşallah böyle videolar.
Neredesiniz?
Hop geçtim.
Nerede?
Aa.
Oraya bizim gittiğimiz yer.
Ya bura bizim gittiğimiz zaman başka bir yere mi gideceğiz yoksa?
Devamı var bunun.
Hayır devamı var. Sağ sol var.
Ayrılalım.
Hepimiz soldan gittik. Umbra labirent gibi lan. Ne arıyoruz?
Seni. Oğlum ne yapacağız ki biz burada?
Herkes dağılsın bir şey arasın bakalım. Burada bir şey yok.
Çıkmaz sokak çıktı.
Allah Allah. Hiç sevmediğim şey.
Oğlum dönüyorum dönüyorum aynı lan. Sen de var.
Hiç sevmediğim şey ya.
Sen de.
Aa, bende bunun haritası var lan.
İşte ben de onu diyorum.
Nasıl? Bir dakika.
Suya düştüm ben.
Biz neredeyiz?
Nerede olduğumuzu bilmiyorum ama. Nerede olduğumuzu göstermiyor.
Bir dakika, galiba biz buradayız. Buradan
Kanka burada bir şey var.
Aha, Ömer buldu galiba.
Ömer'e.
Ölün. Yok ölemiyoruz ki.
Köprünün öbür tarafına geç falan diyor.
Yanıma gelin.
Dur geliyor.
Atakan geldi yanıma. Atakan bekle, öbürlerini bekle. Dur burada. Al şeyi. Heh.
Bitirdik biz.
Tamam.
ben de bug oldu bir dakika.
Ben geçiyorum şuraya.
Dur, Hamza çıkmış. Bekleyin. Geçmeyin, Hamza'yı bekleyelim.
Timsah var.
Geçmeyin, Hamza'yı bekleyelim.
Ben de bug oldu.
Timsah var.
Ömer bekle Ömer.
Üç A öldürdü.
Hamza gelsin.
Ben de bug oldu.
Timsah merak ettim oğlum ben.
Ömer git, çok merak ediyorsan git öl.
Hı, hı. Üstüne atlayınca öldürülüyormuş.
Öldü mü? Vay canına Ömer. Bilmiyorduk.
Kes ya.
Işına beni.
Ne
Gel gel gel.
Gelin şurada.
yapıyorsun gidi?
Kanka tabak var burada.
Dur bir dakika bir dakika bir şey.
Tabak var, tabak var.
Bu işine var lan.
Tabak var. Tabak var.
Tamam.
Ne yapacağız?
Mutfaktan bir şeyler ya- alacakmışız herhalde. Yapacakmışız.
Ben suya gelince öldüm.
Mutfaktan altı tane malzeme alacağız.
Ne yapacağız? Onları yemek mi yapacağız?
Yemek yapacağız evet.
Onlar ne yapıyoruz? Onlar bize yapsın. Onlar kadındır.
Herhalde ne bileyim.
He suda şey var mı?
Ne var burada?
Suda timsah varmış. Ben o yüzden ölmüşüm. Ben de zehirli sanıyorum.
O zaman şu an mutfağa gideceğiz herhalde değil mi buradan?
Mutfak neresi?
Mutfak
Şu kanalizasyondan gidelim ya.
nasıl gideceğiz bilmiyorum.
Bir, bence birisi, bence birisi burada dursun.
Beni takip edin. Kanka gelin, burada merdiven var.
Geliyorum.
Evet merdiven var.
Çıkıyorum ben.
Dur.
Kanka dur, bitiş yerine geldim ben.
Çek.
Kanka mutfağa geldik.
Ne? Tamam mutfaktan malzeme bulacağız altı tane.
Mutfağa geldim. Kanka burada kurabiye var.
Aa mutfağa geldik.
Tamam al, alınıyorsa al.
Alınmıyor. Çok uz- şey. Heh. Al heh.
Tamam al.
Tamam aldım.
Aa yandım. Bir tanesini bulduk.
Aldım.
altı tane daha lazım.
Işına benim ki baba.
beş tane lazım.
Çilek buldum.
Ben de yukarıda buldum.
Tamam.
Yukarıda da gördüm Atakan.
Öldüm ben. Işına.
Ölünce aynı yerden başlıyorsun Hamza.
Hamza öyle bir şey yok ya. Adam gibi oynuyor şu oyunu ağlak.
Ömer.
iki, üç tane kaldı.
Kapı var burada.
Gir kapıdan.
Dur. Girdim.
Aldım. Bir tane de bekçiden aldım. Bekçinin üstünden.
Oğlum şurada da var Furkan abi süt.
Nerede?
Oğlum ben merdiveni bulamadım.
Al onu. Yukarıda mı?
Tereyağı.
Ben merdiveni bulamadım.
Nerede?
Lan oğlum ya.
Ha gördüm tamam. Tamam tamam gördüm. Al onu, alabildin mi?
Alamıyorum. Düştüm.
Neredesiniz? Ha gördüm.
Şurada da nasıl alacağız onu?
Lan oğlum sinir etme beni ya.
Tam üstüne geliyorum oğlum ya. Öldüm ya.
Buldum buldum.
Aldın mı?
Aldım.
Son bir tane kaldı. Son bir tane de ben bir yer bulmuştum orada.
Nerede o?
Lazerler vardı. Takip edin. Kapının içinde lazerler vardı. Gelin. Ha buldum gelin. Şuradan geçeceğiz. Oğlum yaptım lan ben. Aa sütü aldım.
Tamam gelin. Aynı yere gideceğiz.
Pastaymış. Pasta aldım. Envanterimde pasta var. Hayır siz de.
Tamam gelin o tabağa pastayı koyacağız herhalde.
Gidiyorum.
Tabak vardı ya aşağıda.
Siz de gelin. Alın.
Ölünce ışınlanıyoruz.
Evet ölün aşağı inin.
Ölecek miyiz?
Öl aşağı inin.
Tamam.
Ben bak. Ben yemek oldum. Ben çok tatlıyım o yüzden.
Aşağı nasıl ineceğiz ha?
Merdiven var ya.
Merdivenden iniyoruz.
Gelin şu tabağa tabağa koyacağız herhalde.
Buradayız. Ama neredesin?
Geliyor.
Geliyorum.
Tralala, tralala, tralala.
Ha, gelip onlar yiyecek, biz de gideceğiz şeyden.
Ha.
Koydum.
Onların üstünde mi atlayacağız?
Evet gelin yoldan gelin yoldan yoldan.
Yoldan.
Yoldan gelin.
Aç gözlüler ya.
Onlar şeye gitti, biz de kaçtık.
Tamam.
Bıt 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 bıt.
Devam.
Aa gelin gelin merdiven buldum.
Ne bir şey diyor dur. Tı.
Kanka merdiven var bir de yukarıda.
Aa.
Ofise gidiyormuş bu yol ofise.
Bu neydi? Gelin merdiven var. Dönme, dönme, dönmeli merdiven.
Çıkıyoruz çıkıyoruz. Tamam.
Aa.
Kanka oyunu bitireceğiz.
Bir kere diyor.
Kanka sıkıyorlar herhalde bize.
Yok yok yağmur yağıyor. Şimşek çık.
Ha, şimşek çak.
Şimşek çık. Oğlum kaçma. Kaçma tavuk.
Ay yoruldum ya ekranı çevirmekten.
Aa, aa.
Aha şey aldım. Aha.
Yakalanmayın diyor. Kapıyı açarsanız yakalanıyor musunuz?
Lan öldüm ama.
Dur başka bir şey yapacağız.
Kapıyı niye açtınız? Öldüm sizin yüzünden.
Dur okuyayım şurayı bir ya.
Kim uyuyor? Güvenlik uyuyor.
Ne? Hem de çok yakışıklı bir güvenliksin ha.
Dandini dandini.
Güvenlik çok çirkin.
Ne yapacağız burada? Düğme falan bir şey diyor da.
Open door. Open.
Şu düğme ne?
Open. Open door'a basınca şey oluyor. Kapı açılıyor değil mi?
Hı hı.
Açalım.
Aç. Yakalanıyorsun galiba açınca.
Evet uyarıyor.
Açtın gir. Tamam. Nasıl yaptınız oğlum?
Ben açtım.
Open door. Bir daha yap. Yakalandık.
Bu sefer ben elimle açtım. Herhalde torba vidayla açacağız.
Oğlum.
Atakan ilk başta sen nasıl açtın?
Tornavidayla açın.
Tornavidayla açmış Atakan.
Tornavidayla açtım.
Tornavidayla.
Yok açıyorum olmuyor. Başka bir şey var onda.
Ben nasıl açtım be?
Hayır kanka. E siz bana bir salın.
Tornavidayla tıkladım mı?
Ya bana salın bana.
Tornavidayla tıkladım mı?
Onunla alakası yok ya bence.
Ya bana salın.
Ya Atakan sen bilmiyorsun. Şansa yaptın. Ya Ömer, Atakan'ı bir sal bakalım yapılıyor mu?
Bak.
Ah.
Ne yaptın?
Onunla alakası yok. Başka bir şey var bu işte.
Oğlum niye şey oluyor?
Şey güvenlik görevlisi uyuyor ya.
Ne yapacağız ya?
O bakmıyorken falan mı?
Bu
Ha bak bak burada adam bakmıyorken yapacağız herhalde.
herhalde. O zaman açıyorum. Aç, açtım yine yakalandık.
Dur, arkası falan dönecek herhalde. Bir dakika baş.
E gözünü açmaması lazım.
Şimdi değil. Bekle.
Bekle.
Niye beklemiyorsun?
Atakan.
Tamam.
Dur beklesin. Bu dönüyor falan.
Bekle tamam. E, koltuğuyla tamamen dönecek.
Aynen tamamen dönünce herhalde.
Dönmüyor.
Dur dönecek.
Dön.
Lan şişko dönsene baykuş. Baykuş dönsene.
Dönmüyor gibi.
Cama vuruyorum bakıyorum.
Açsak mı?
Dönsene.
Bence tam döndü ya. Dön herhalde. Aa.
Burada bir şeyler diyor da ne diyor bakayım ya.
Ya gözleri kapalı.
Açık mı olacak?
Bir kere gözde.
Açık mı olacak oğlum?
You risk making
Şu an uyuyor.
Time
Uyanınca mı yapacağız?
Ses yaptığımız için mi uyanıyor acaba?
He, o yüzden işte.
Açıyorum.
Açma.
Dur.
Aç.
Uyanma.
Açtım.
Uyanmadı.
Koşun. E burada da var aynısı.
Dur. Dur. Tam dur açıyorum.
Aç. Lan.
Açma.
Lan.
Bir kişi burada durunca duracak, gözlerini kapattığını bakacak.
Gözleri kapalı mı?
Ben değil. Lan lan.
Hemen. Aç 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 aç.
Açtım ama olmadı.
Bakma bakma bize. Üf, en sinir olduğum şey ya.
Açın.
Bence biz de
Açmayın hemen bir ya.
Ya ama gözü kapalıydı.
Bir bekleyin.
arkadaşlar biz şansa mı yapıyoruz anlamadım ki.
Bir şeyler diyor da anlamadım. Bekleyin.
Bekle.
Dur bir dakika, ben doğduğumuz yere gidiyorum.
Anladım. Şurada bak düğmeler var. Düğmelere basınca açılıyor.
Hani?
Düğme değil mi bu?
Değil kanka.
Buradan kapı kolu.
Al aç. Hepsine bastım açıldı.
Aa.
Ne diyor?
Düğmeye basalım.
Open all the cells. Tüm hücrelerin kapısını açıyor bu düğme.
Açtım.
Bas.
Bekle. Açıyorum, ben açıyorum.
Tüm hücreleri aç. Gel burada bir şey daha var.
Açıyorum. Salı.
Ne diyor?
Açtım.
Açtık.
Ben açtım.
Gel buradan mı ilerliyoruz? Gelin.
Nereden? Gördüm.
Çıktık.
Gördüm.
Kaçıyoruz.
Kaçacağız buradan.
Kaçıyoruz.
Kaç kaç kaç. Tüm hücreleri açtık.
Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz.
Dur bakalım belki bitmez hemen. İlerleyin. İlerle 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 ilerle.
Alarm çalıyor galiba.
Bir şey var burada.
Işık var, ışıktan.
Dur şu çarşafı koyacağız.
Aa!
Çarşafı hemen atlama. Çarşafı koyduk. Heh şimdi atla.
Biliyorum. Bekleyin beni.
Çarşafı koyup atladık. Güzel.
Bekleyin oğlum beni.
Kanalizasyondan kaçacağız.
Bekleyemeyiz. Yakalanırız yoksa.
Bekleyin kanka, bekle.
Bekleyemeyiz. Herkes kendini kurtarsın.
Herkes kendini.
Öldün mü orada yok. Su var, atlayabilirsin.
Landayız.
Bekleyin oğlum.
Gel oğlum.
Arkadaşlar bitiriyoruz.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Merdiven var.
Bekleyin oğlum.
Çıktım, çıktım.
Oğlum gel işte, niye bekleyecek seni?
Kanka çok hızlı gidiyorsunuz. Arkadaşlar oyunu bitirecek.
Gidiyoruz biz. Biz dışarı çıktık. Hapishaneyi görüyoruz. Hapishaneden dışarı çıktık.
Arkadaşlar dışı gözükmüyor.
Jet X'ler, Jet X var, Jet X var. Koşun. Jet
Ha jet ski ile kaçacağız. Ömer gel.
Geliyorum.
Var.
Bekleyin.
Dört tane Z X.
Arkadaşlar çok güzel lan.
Dört tane mi var?
Ben yeşilim, ben yeşilim.
Ya nasıl çıkmışsın şeyine?
Tamam, ben pembeye aldım. Nereye gideceğiz?
Yeşil benim Atakan.
İstersin. Nereden gideceğiz?
Atakan yeşil bana sal.
Oğlum nasıl gideceğiz?
Binemiyorum. Hah.
Rastgele gideceğiz herhalde. Gidin.
Bilemiyorum.
Bindim.
Kaçın gitsin. Ben düştüm. Düştüm aşağıya.
Nasıl gideceğiz?
Arkadaşlar gidilmiyor.
Ömer'in arkasından su çıkıyor.
Tamam. Gidiyorum.
Nasıl gidiyor?
Tamam. İlerleyince bitiyor oyun.
Tamam mı, nasıl?
İlerle.
Çok kaplumbağa gibi gidiyoruz.
Tamam. Düm, ileri bas sadece dümdüz.
Arkadaşlar oyun bitiyor arkadaşlar.
Tebrikler diyor. Kaçtınız diyor. Thank for...
Kaç dakika oldu Ömer?
Ha?
Kaç dakika?
Tamam bitti. Kaçtık. Kapanışı yapabilirsin.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Görüşmek üzere. Videomuz bu kadar. Bay bay.